Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Rainbow Six Siege'in 5. bölümünü çekiyoruz. Bu sefer ban aşamasında başlattım, karakter seçerken değil. Bakalım, köşk banlandı, kafe banlandı, Oregon haritasını oynuyoruz. Haritamız seçildi. Şimdi boom, operatör engeli evresi şimdi de. Karşı takım, rakip tim engelliyor. Şu anda oy vererek seçecekler kimi yasaklayacaklarını. Bakalım kimi yasaklayacaklar. Thatcher tabii ki de her zamanki gibi Thatcher oluyor.
Hello my team of niggers.
Ya abi, ne alaka, gözünü seveyim. Şimdi işte Thatcher'ın teknolojik aletleri bozan bir bombası var. O yüzden çok banlanıyor. Bayağı güçlü, herkesin özelliğini çöpe atıyorsun. Oğlum ne basıyorsunuz la Monty Capito mu? Peki. Wamai mı Kaid mi? Kaid bence. Mira lan. Mira daha iyi. Mira daha kaybettik. Şimdi ben niye konuşmuyorum lan? Maverick alıyorum arkadaşlar. Açılı tak gitsin ya. Ya da dikey tak, ne fark edecek? Tara tara kar yığıntısı ustası bak. Tamam. Flores, Sledge, başka. Boom! Twitch geldi adam. Arkadaşlar bazı dangalaklar karakter seçmiyor, o yüzden rastgele veriyor oyun. Kimse seçmezse Nis oyun rastgele bir karakter veriyor.
We need to locate a bomb.
Bizim adam dingil gibi seçmedi. Allah Allah. Allah Allah, niye seçmedi ki, değil mi? Arkadaşlar size oyun daha güzel gözüksün diye ultra yaptım. Kıymatımı bilin. Kimse yapmaz bu fedakarlığı YouTube'da arkadaşlar. Ve oyun şu an iyi de bazı yerlerde kasabiliyor. 100 FPS'lere düşebiliyor.
Abi.
10 seconds to go.
Abi ciddi misin? Şu kutunun üstüne çıkmak istiyordum ben sadece ama.
5 seconds to insertion.
Aha çıktım. Ya abi yine düştüm.
You must locate and defuse a bomb.
Neyse. Adamlar ikinci kat mı? Acaba? Diyeceğim çünkü takımla konuşmak istemiyorum. Canım istemiyor arkadaşlar takımla konuşmak. Kesin ikinci katta. Neyse. Evet, ikinci katmış. Burası reinforced'luysa adamlar ikinci kattır arkadaşlar. Abi. Adam oraya bakıyor.
RCE going out.
Changing mag! Torch out!
Watch your ears. Drone ready. RCE Ratero out.
Oğlum adam burada füzyon mu lan?
The defuser is no longer in your possession.
Evet, füzyonmuş. Lanet olsun, sesini duyuyorum.
You located a bomb.
Şuna oha. Fena bre bir anmış, neyse. Ben size kesivereyim arkadaşlar.
Down to one friendly.
Evet arkadaşlar, bizim adam tek kişi kaldı, bakalım ne yapacak.
The defuser has been recovered.
Oo, taktik. Adam oraya bakıyor şu an. Mükemmelmiş. Şimdi oradan 5 kişi alacak. Daha izleyin. Hah. Oo, beleşkiller alıyor tabi. Abi vallahi sona kalmak lazım arkadaşlar, takım arkadaşlarınızla olunca. Bekleyeceksiniz. Sonra kalacaksınız. Sonra ortaya çıkacaksınız. Herkes üzerinize koşarken 2-3 kill alıyorsunuz zaten arkadaşlar.
We have been eliminated.
Ya abi karnım ağrıdı çok konuşmaktan. Vitun pillu naman. Tabi. Doğru söylüyor arkadaş. Donuyorum. Şimdi Gridlock mu alsam, zırhı yüksek bir şey almak istiyorum ya da Blackbeard mı alsam ya? Blackbeard. Beard, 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 Blackbird, bird. Ne diyorum ya, ben aldım işte. Kendimi korumam için zırhlı, kendini koruyabilen karakterler alacağım. Sizin için ölmemek istiyorum arkadaşlar oyunda. Üzgünüm.
We need to locate a bomb.
Ama sizin için yani.
Adamlar basement, evet. Adamlar Bodrum katı. Yo ya abi.
Drone has located a bomb.
Aa, ben bulmuşum, yaşasın.
10 seconds to go.
Dur.
Insertion in 5 seconds.
Dur. Ha. Ben böyle sürelerde boş boş duruyorum.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Hiç konuşmuyorum, özür dilerim. Bum. Bam bam. Hadi bakalım. Şimdi ölüyormuşum değil mi? Tak diye. Aa. Allah! Biz boşa uğraşıyoruz burada valla. Öyle söyleyeyim size. Buradan insan ben yok ederim. Aha, aha, göster, göster. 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 Tamam. Sağdan da soldan da geliyor. Aa, kolsuz gibi vuramadım. Aa. Abi termite ne bekliyorsun dostum? Oy güzel be oğlum. Ben burayı keseyim diyorum editlerken ama bir bakıyorum hep konuşuyorum. Bu sefer keseceğim ama çünkü video 50 dakika olur uzatmalara falan giderse. Kesiyorum ya da kesmiyorum lan, bayağı güzel bir oyun olacak sanki. Şöyle bakalım ne yapıyor bizimkiler.
Defuser is online and active. One OpFor remaining.
Uy. Aha. Zofia da ya. Zofia aldı. Yok yok.
OpFor neutralized.
Hibana aldı.
Mission successful.
Adam be. Taşıdılar lan. Neyse. Ben de bayağı beleş bir kill aldım. Bir killim var. Tek killim o beleş kill. Şimdi adamlar tekrar basement alacak. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi o yüzden bir Freezer'dan mı gitsem ben ya? Abi Ace çok lazım bir karakter biliyor musunuz ya? Ace alacağım ben.
Fazla lazım yani Ace. Öyle söyleyeyim. Şimdi ben ne alayım? Şimdi ben ne alayım? Twitch'e skin verdiler. Bakalım ona bir. Sizlerle beraber beleş hem de. Hem de beleş arkadaşlar. Beleş, neyse tamam. Baya şey ya. Şey var yani. Yeşil naneli sakızlar olur ya. Onun paketine benziyor. Bildiğin aynı. Ama tek şey üstünde Predator yazması. Predator bir marka bilmiyorsanız.
Need to use your drone to locate a bomb.
O marka sponsor mu olmuş artık ne olmuş bilmiyorum. Hep yayınlardaki e-spor yayınlarındaki kasalarda hep şey kasası. Predator markasının kasaları. Sistemleri de onlarındır. Ben böyle kameraları yavaş yavaş kıracağım.
Drone has located a bomb.
Hepsini kıracağım. Hiç şey yapamasınlar. Bulabildiğimi kıracağım arkadaşlar. Mesela şunu da kıralım. Başka kaldı mı lan?
10 seconds to go.
Başka... Ha, bir mid şeyde var.
5 seconds to go.
Big Tower'da var. O kadar. Başka kalmadı herhalde. Evet, başka.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Tertemiz olmadım arkadaşlar. Yorumlara tertemiz yazın. Neyse. Boş yaptım, içeri giriyorum. Direkt bam güm giriyorum ya. Şimdi ölüyorum değil mi? Kırmışım zaten kamerayı, bakıyorum. Abi çok kasıyor be. Aha aha aha, bir de biri var. Bir de biri var arkadaşlar. Onu arkalayacağım şu an. Aha, öldüm. Odaklandım. Abi bu ne? Herkese bir tane vuruyorum. Kaçıyor herifler.
Activating shock drone.
Oh fuck. C4 geliyordu abi. Abi bu ne? Bu silah kullanılmıyor ya. Silah bozuk ha. Öldüm ben. Ne yapacağım böyle oğlum?
Hepsi bende şu an dostum. Arkamdan gelmiş.
Op 4 eliminated all friendlies.
Tüh. Bu ne lan? Why am I bad? Kim yazmış lan? Ha çok kötü de, çok komik. 4 kilo var adamın. Ya abi red dot takmış, gördünüz mü az önce ya? Bir kırmızı nokta, iğrenç, kusacağım yani ama adam bizden daha iyi oynuyor sorunu. Şimdi. Bir dakika lan, o adam mıydı? Neyse ya, kimse kim. Noobsa da noob, bana ne? Ben ne oynayacağım oğlum? Dur kapkan. Abi kapkanı almış, ne oynayayım? Legion aldım sonunda Allah. Abi bu ne? Ben low alacağım. Ben low seviyorum arkadaşlar. Hiç umurumda değilsiniz de. Ya abi değiştiremedim bile. Değiştirsem de kaydı olmuyor sanırım oyun içindeyken.
Protect the bombs.
Oyunun bitip yeni bir oyun başlaması lazım. Boş ver ya, değiştirmiyorum. Aha. Uy, drone'un vuruşumu gördünüz mü diyormuşum. Evet komik. Dur lan. Oğlum benim attığım yine nereye gitti ya? Boş boş dolanıyorum vallahi, şu hazırlık aşamasında hiçbir şey yapmıyorum. Öyle geziniyorum, drone avlıyorum, reinforce yaptığım da yok.
Down to 10 seconds. 5 seconds left.
Reinforcing the ball.
4 has yet to locate a bomb.
Böyle bakıyormuşum, ölüyormuşum değil mi? Laser wire. Adamsın be kardeşim. Laser wire. Ulan Maverick gelse, üstümü yaksa şurayı falan, baksa kimse yok dese, şurayı yaksa, açsa girse, ben bir koysam. Neyse ne diyorum ben. Boş yaptım sanki de bir dakika.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Ne oluyor abi, hayırdır? Abi bir yere, evet bir yere Amaru girdi ama öldü. Dur lan. Dışarı şey yapmam yok mu lan? Oradan bir şey yürüdü sanki be. Attım lan, şurada görüyor musunuz? Attım bak, orada bir şey var. Attım hakikaten ha. Aa. Aa açıyor.
Tower. Okay.
Breaching Big Tower.
Abi dangalak gibi koşuyor herif şu anda. Monitöre kafamı dayadım, odaklandım arkadaşlar. Geliyor geliyor.
Rappelling to big tower.
Evet kardeşim Belarus. Oy, monitöre bakınca çok çok rahat vurdum lan.
One outside. One big tower. One on ping, one big tower.
Aa!
1 Op 4 remaining.
He's in armor stairs.
15 seconds.
Armor stairs.
Op 4 eliminated.
Good job.
Mission successful.
Oh! Oh be, o 2-2 mi lan? Oğlum fena bir rekabet olan maç dönüyor şu an arkadaşlar. Mutfak mı? Hayır B Bodrum, gözünüzü sevdiklerim. Abi ben de Mira alıp tutacağım. Böyle işinde yani. Mira alıp tutmazsanız ölürsünüz. Size öyle söyleyeyim falan. Thunderbird. Neyse boşver. Valkyrie Rook güzel. Rook güzel. Rook güzel. Mute da güzel. Mute iyi.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ver bakalım aslan parçası. Abi bu ne, çok kötü açtım. Şurayı bir şey yap. Aç. Şuradan şöyle Allah.
5.
Oğlum big rotation oldu bu dostlar. Ama kimse reinforce yapmıyor, ayıp değil mi?
10 seconds to insertion. 5 seconds left.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile.
Abi. Tamam, reinforce'lar bitmiş. Diğer camı nereye koyayım oğlum? Al öylesine koyuyorum abi. Öyle bakarsınız. Abi dur dur dur, ne oluyor abi? Tabancaya nasıl öldün be? Oy baby. Yeah baba. Oh shit. 30 canım gitti. Güzel, güzel. Çok güzel. O drone, o drone.
One on ping, one on ping.
Op 4 last stop standing. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Kazandık. Oğlum çok bir şey yapmadım lan. Bizimkiler değişti. Oha bala bak ya. Böyle bir kill olamaz ya. Ben niye böyle kill alamıyorum arkadaşlar? Bana bir söyle. Arkadaşlar demek istemiyorum özürlü gibi. Arkadaşlar tamam. Öğrendim sanırım. Arkadaşlar. Sanırım kazanacağız. Bala bak falan ne diyeyim. Boş yaptım birazcık sanki. Abi Thunderbird, ben Ace alıp Thunderbird olacağım ya. Thunderbird çok lazım bir karakter ya. Thunderbird. Thunderbird arkadaşlar 3 tane cihazı var. Bu 3 tane cihazı takım arkadaşlarına veya düşmanlarına 30 can verebiliyor. Tekrardan 30 can verebilmesi için 20 saniye falan bekliyorsun. Tekrar verebiliyor sonra. Ve 3 cihaz yani 3 yani 2 de değil arkadaşlar. 3 tane.
Secure the bombs.
Manyak bir şey o yüzden. O yüzden onu almak lazım. Bir de işte arkadaşlar bir cihazı var. Bir cihaz değil aslında, dikdörtgen bir aleti var. O aleti Reinforcer'a attığı zaman böyle dikdörtgen bir şekil açıyor. O da bayağı iyi. Şuraya bir ADS yapıştır abi. Bir tane şunu. Bir tane de buraya bunu. Oğlum kapı çok güvenlikli lan. ADS var. Tuzak var.
10 seconds left.
Dikenli tel var. Vallahi mükemmel. Güzel reinforce yapıyor bizimkiler.
5 seconds to insertion.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bomb.
Şuraya ben bir ADS koyabilirim. Şöyle güzelinden. Helalinden bir ADS. Oo, bir sürü klon yerleştirmiş. Güzel haber. Elabay oraya klonları koymuş. Değişmiş ne o? Bu oğlum, bu maçta kaç kere headshot attım lan duvara sıkarken? 2 headshot attım duvara sıkarken. Belki bir tane daha headshot gelir diye duvara, ay, barikata sıkıyorum. Ben ne yapıyorum abi? Niye dışarı çıkıyorum? Şöyle yat işte şurada, ne güzel. Kamera bak. Koltukta, divanda yatıyorum. Şey bakıyorum. Kamera bakıyorum. Keyfe bak. He is going to you. Elabay. Tamam bak, info adamdır arkadaşlar. Info vermezseniz cortlarsınız. Bu da benden bir söz olsun. Aa, kapkan dikkatli olsa iyi olur. Elabay öldü ama. Abi niye çıkarıyorsun? Niye gösteriyorsun? Gözünü seveyim. Adam Stairs'ta. Nereye açıyor bu? Oha, oradan buraya açtı. Yuh, öleceğim. Ölüyordum. Hala öleceğim.
A bomb has been located by Op 4.
Aa, ama bu ne abi? Adamlar trick biliyor. Gözünüzü seveyim adamlar. Oy! <laughs> Abi ne yaptım ben? Önümde adam var sandım. Small Tower Amaru. Abi ya, mallık yaptım. Odaklandım arkadaşlar. Size burayı göstermem lazım. Of ya, ne yapıyorsun? Abi seni gördü drone'la.
One Op 4 remaining. One friendly remaining.
Don't peek man.
Last small tower. On ping, on ping, straight on ping, straight on ping.
Dur lan, ben Wallcrane sesini kapatmışım.
I said her come inside you.
Bye.
Oy!
Job.
Good job bro. Adam sağlam vurmuş ha. Bakın bak. Uy, anana vurdum. Neyse tamam. İşte arkadaşlar. Dur lan, ben kaydediyorum değil mi? Tamam, ediyormuşum. Arkadaşlar bu videoda böyle oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yeah, falan. İşte öyle şeyler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dur lan, Alt F9'la mı kapatıyordum? Evet.